Selamun Aleyküm <laughs> arkadaşlar. Işıklı güzeldi.
Aleykümselam. Güzel miydi?
Evet, bakın ne güzel parlıyorum. Yok yok, kapat kapat, çok gözümü alıyor. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah arkadaşlar, bizler iyiyiz. Bizler neredeyiz? Alel acele ben giyindim. Dışarı çıktık. Saatlerimiz 10'a geliyor. Gece. Şimdi biz İlknur'u iş yerinden alacağız arkadaşlar. Sürpriz yapalım dedik.
Evet. Çok büyük bir sürpriz.
Evet, size de sürpriz olsun. Damatımızın vizesi geldi. Ay size şey deseydim ya, müjdemi verin.
Aynen.
Çok acele ettim arkadaşlar.
İlknur'un haberi yok işte olduğu için.
Evet. Şimdi İlknur'a dedik. Geliyor mu?
Yok, gelmiyor.
Biz seni alacağız kızım dedik babayla. Tamam dedi o da. Şimdi çıkmak üzere. Arkadaşları şu an hep çıkıyor. Ay valla alelacele geldim arkadaşlar. Şu başörtü maşörtü nasıl taktım bilmiyorum. Emre'nin vizesi geldi arkadaşlar, damadın. Çok mutluyum. En son videomda ne demiştim? Ay bir yazı geldi. Ne kilidi diyor. Her neyse. En son videomda demiştim bugün yarın vize gelecek, onaylandı demiştim. Ve bugün geldi. Damat kargoyla geldi ve gidip aldı.
Yok, damat kargoyla gelmedi, uçakla geldi.
Hayır şey <laughs> vize arkadaşlar. Pasaporta vuruldu ve vizemiz geldi. Çok şükür, Rabbime şükürler olsun. Sorunsuz bir şekilde oldu bitti.
Aynen.
Evet, bu aile birleşimi bayağı bir uzun süre oldu. 8 ay oldu arkadaşlar.
8 ay evet.
Yani sizlerden gelen yorumlarda bir bacım demiş ki ne abla, benim ablam da 2 sene oldu. Uğraşıyor aile birleşimi için. Türkiye'den buraya gelecekmiş, Almanya. 2 sene olmuş, hala vize çıkmamış. Bilmiyorum kardeşim, bu vize şey videomu izliyor mu bacım? Almanca kursu yaptı mı? O önemli. Almanca kursunu geçmesi lazım.
Evraklarda eksiklik olabilir.
Evet, eğer ki çifte vatandaş Alman vatandaşıysa daha kolay oluyor.
Belki evraklarda bir eksiklik aynı.
Belki maaşı yeterli değil.
Yani bir yerde bir eksik vardır.
Evet, eniştenin belki maaşı yeterli değil, evi yoktur. Bakabilecek şeyde.
Hepsi değişiyor. Birisinin mesela benim zamanımda maaşım düşüktü. İkinci maaş gösterdim. O zaman dediler sana maaşın yüksek gelemez. Evim böyle dediler küçük. Büyük ev tuttuk. Evim çok büyük. 3 kişiye de olabilir. O zamanlar öyleydi. Yani bir de evraklarda bir eksiklik vardır.
Evet.
Eğer olmadıysa en zor durumda avukata gidip bir başvuru yapsınlar. Bakalım onlar ne akıl verecek.
Evet.
Böyle benim aklım farklı yerlerde şu an arkadaşlar. Neyi düşünüyorum? Ben sizinle bir video paylaşmıştım. O videoda demiştim ki ne, bugün yarın vize gelecek ve gelmesi.
Evet.
Bilmiyorum, çok tuhafıma gidiyor. Artık parmaklarımı kütletmekten <laughs> parmaklarda hal kalmadı.
Bir şey söyleyeyim mi?
He.
Benim tırnağımı kırdım ha. <laughs> Vallahi böyle demin burada oynamaktan tırnağımı kırdım.
Allah. Ay arkadaşlar çok heyecanlı. Esasında videoyu kapatmak istemiyorum ama vakit ilerliyor. İlknur da daha gelmedi. Tüm arkadaşları çıktı. Arkadaşları demeyeyim, buradan çalışanlar söyleyeyim.
Aynen, hastane dağılıyor.
Evet.
Gece vardiyası giriyor.
Aynen. Ay nasıl bir duygu, nasıl bir şey bilemiyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Niye biliyorsun işte bak paylaşıyorsun.
Yarın artık bilet almaya gideriz damat için.
Aynen. Ya da oradan o alır ya da buradan biz alırız. Bilmiyorum nasıl.
Bilmiyorum. Bilet bakarız. Aktarmalı gelmemesine dikkat etmemiz lazım. Bilet hani
Aynen. Nereden uygunsa oradan bakarız ya.
Antalya, İstanbul falan olmasın. Antalya direkt Hamburg olsun. Ona dikkat edelim. Çünkü ilk defa yurt dışına geleceği için
Lan yurt dışına ilk defayı bırak, uçağa ilk defa binecek adam.
yok herhalde bir askere gittiğinde pindi diye duymuştum İbo.
He, doğru, helikopter, uçak.
Hı hı. Bir tek geliş alacağız ona işte. 3 ay vize verildi arkadaşlar. Böyle. Güzel.
Aynen 3 ayın içinde bir sürü işimiz var ama.
Ne gibi?
Vergi dairesine gidilecek, sosyal sigortaya gidilecek.
Aa, eve yazılacak. Hani İlknur'un evine.
Aynen amellik yapılacak yani muhtarlığa gideceğiz öyle söyleyeyim. İkamet diyorlar arada, ikamet göstereceğiz.
İ,
İyi ikamet göstereceğiz.
İkamet.
Hepsi olması lazım.
Tamam sen.
Vallahi ne bileyim la, yeni yeni huya başladım vallahi.
İbo da tırnaklarıyla küt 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 onları çekiyor. Ben parmakları kırıyorum, o da tırnakları.
E niye canım? İnsan kızıyla beraber, evladıyla beraber o da insan da seviniyor.
Aynen. Şimdi arkadaşlar oda moda da hazırlamadık biz. Bizim evde kalacak dedik ya sizlere.
Lan bahçe büyük bir çadır kurarız.
İlknur'un odasını artık yapacağız. Makyaj aynası vardı onun İbo.
Oo.
Nereye?
Ayağıma kramp girdi ayağımın altına.
Aa, hadi git bakalım. İlknur'un odasında makyaj aynası falan var arkadaşlar. Onu çıkarmamız lazım. İlknur dolabında yer falan yapmıştı çamaşırlar için. Hadi onu düşünmüyorum da. Bilmiyorum. Ay şuna bakın nasıl giyinip çıktım.
Ah, çok heyecanlı, çok tuhaf. Bilmiyorum. Garip bir his biliyor musunuz arkadaşlar? Hani şimdi şöyle bir ben bir düşünüyorum. Burada 5 kişilik bir çekirdek aileyken şimdi 6 kişi oluyoruz. Evdeki masamız 6 sandalyeli. Hep 5 sandalye dolu olurdu. Şimdi 6. sandalyemiz de doluyor. Allah'ın izniyle Rabbime şükürler olsun.
Ah bismillah.
Güzel bir duygu. İnşallah kurban olduğum Rabbim evime damat geliyor, gelin gelmeyi de nasip eder.
Amin.
Hayırlısını Rabbim insanlarla karşılaştırsın evlatlarımızı.
Amin.
Gelmiyor daha.
Ta kız yeni giyiniyordur da.
7 dakika oldu.
Ulan he he demeyle çıkmıyor ki ne insan.
Arkadaşlar kapatayım mı? Çok uzun oluyor.
Aynen. Sonra gene açarsın.
Evet. Sonra tekrar açayım. Geleceği yok. Bekleyelim bakalım. Gel kızım.
Geldim.
Hoş geldin. Geçmiş olsun sana.
Ayaklarım çok acıyor.
Ben de diyorum bu toparlayan kim böyle?
Çok acıyor.
Niye ayağın niye acıyor kızım?
Ayakkabılarda.
Aynen orada terlik falan giyiniyorsa o da rahat olmayan bir terlikti.
Ha, onlar mı veriyor terlikleri?
Ya
Kendi terliğini giyemiyorsun.
aynen.
Ah. O zaman büyük mü küçük mü geliyor ayağına?
Ya tam geliyor da tam ayağının böyle bir şey var ya dizi del yani topuktan ayak arasındaki olan yumuşak yer.
Ya. Bu ne lan?
Ayakkabının şeyi orada çok sert.
Bu kadar acil mi gidiyor bu böyle? Tövbe tövbe.
Dikkat et.
Er hat die Verspätung.
Olabilir.
Zum Nachsehen ist zu spät gekommen.
Ne yaptın? Emre ile konuştun mu?
Emre?
Hı.
Konuşamadım ki çalışıyor.
Hı.
Orası eski iş yerim gibi değil. Orada tamamen telefon böyle yasak.
Yasak.
Hı.
Tamamen tek
Hmm.
İlknur bize gelmiş.
farklı. Ne?
Vize.
Sürpriz istiyorduk ya.
Ne?
O hemen vize geldi diyorsun.
<laughs> Vize gelmiş.
Vize mi?
Evet, Emre'nin vizesi.
Yalan konuşuyor.
Pasaportu almış.
Cidden.
Nein.
Vallahi.
Ya.
Schwör.
Vallahi diyoruz kız.
<laughs>
Oh mein Gott, ne zaman gelmiş?
Bugün gelmiş
Bugün
Bana söylemedi.
işte.
sen işteyken
Evet, biz konuştuk Emre ile, sana sürpriz yaptık.
E niye beni aramadı da konuşmadı?
seni arayamıyorum dedim ya demin demin.
E o zaman bilet alsaydı aldınız mı?
Hadi gözün aydın kızım.
Bilet mi?
Ya.
Bu saatte nereden alacağım kızım? Yarın anca bakacağım.
Yarın Emre oradan bakar, biz buradan bakarız.
Aynen.
Okay. Oh mein Gott, dur.
Aynen.
Bizim.
Ne yapıyorsun, Emre'yi mi arıyorsun?
Ya kızacağım ona şimdi.
Niye?
Niye söylemedi diye.
Allah. Allah Allah.
Dur be kızım, sürpriz edecek belki.
Yani 3 aylık
Haberin de yokmuş gibi yap. Belki sana da ayrı söyler.
3 aylık vermişler İlknur.
Üç, ya o belli zaten. Onu biliyorum.
Evet. Gördün mü İlknur, tam 8 ay sürdü.
Hayırlısı olur inşallah. Gözün aydın kızım.
Değil mi?
Allah'ın izniyle her şey daha iyi olur.
İnşallah, inşallah kızım.
Ama çok uzun sürdü. Ya İstanbul üzeri daha uzun oluyor onu biliyorum da.
Çok İstanbul'dan daha mı uzun oluyor?
Abi kocaman metropol orası ya.
Evet.
Doğru.
Orada başvurular daha çok.
Ama böyle bir de kadın hani Almanya hızlandırma yaptı. Kadın zaten benimle konuştuydu. Durmadan mesajlaşıyorduk.
Akşama ne yemeği var falan.
Anlamıştım. Ama işte ne zaman olacağı belli değildi.
Oldu işte.
Oldu işte.
Ay iyi güzelmiş.
İlknur bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Kamerayı da açtım. Kamera çekiyor şu an bizi.
E
Kamerada şey yaptım yani, çekim yaptım. Paylaşayım mı YouTube'a?
Paylaş.
Aynen. Evet arkadaşlar, İlknur'dan da izin aldım.
Ne oldu? Ne izini?
Paylaşabilirim diye.
Sonuç?
Evet arkadaşlar, çekim bir tuhaf oldu ama kusura
Ne yediniz?
Anne yıkamak zorunda.
bakmayın, bu heyecanı sizinle paylaşmak istedim. Böyle yani.
Neyse. Şükür. Bir sorun daha azaldı.
Aynen. Bir şey demek
Darısı bizim gibi bekleyenler kızım gibi inşallah onların işleri de tez zamanda olur.
Aynen, aynen. Darısı böyle aile birleşimi olsun, turist olsun, ne fark etmiyor.
Aynen abi.
Rabbim hayırlısıyla.
Çok sabır gerekiyor. Buradan da üstünü almak isteyen insanlara sesleniyorum.
Hı.
Olmaz, yapamaz, daha gelemedi mi diyen insanlara siz ne kadar zor bir dönem olduğunuzu bilmiyorsunuz.
Hı. Bilemezler.
Almanya ile Türkiye'nin arasındaki fark, yani kanunu yollarından, devletlerden, belediyeden ne oldu ne geçtiğini bilmiyorsunuz. Önce araştırın. Buradan herkese sesleniyorum. Akrabam olabilir, çevre olabilir.
Ya.
Kim kendini, yani şu an kimden bahsettiğim herkes kendini biliyor. Önce bir araştırın, sonra konuşun.
Aynen.
Ve günün sonunda tabii ki ne kavuşma var. Yok diye bir şey yok.
Çok şükür. Çok şükür.
Çünkü sonuçta sicil temiz, pasaport temiz olduğu sürece bir sorun, bir sıkıntı yaşanmaz.
Evet. İşte İlknur bir tane takipçi yazdı ki ne benim ablam da aile birleşimi olarak gidiyor. Bayağı uzun sürmüş kızım, biliyor musun? Bence kağıtlar, evraklar şeydi, eksikti.
Yani mesela benim arkadaşım 3 sene bekledi.
Evet, oluyor yani. Rabbim sabır versin. Sabrın sonu selamettir. Darısı tüm bekleyenlerin başına. Bu heyecanı da sizinle paylaşmak istedik arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu an güzel yorumlar gelecek. Onlar için de teşekkürler. Hepinizden Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.